Talal Bedru nedir? Talal Bedru peygambere söylendi. Papaya mı söylendi? Bu elbiseler nedir? Papa'nın elbisesi gibi elbiseler. Papa'nın gelmesi, e, İzni, İznik'e gelmesi, İznik Konsili'nin bin yedi yüzüncü yılına rastlıyor. üç yüz yirmi beş yılında, yani Hazreti İsa'dan üç asır sonra orada bir konsil toplandı. Konsil ne demek? Konsil, Hristiyanların tarihinde önemlidir. Hristiyanların en büyük alimleri toplanırlar. Kaç yılda bir toplanacakları belli değildir. Bazen bu on sene olur, bazen elli sene olur, yüz sene olur. İhtiyaç oldukça onların kendi alimleri toplanır ve belirli konuları yeniden masaya yatırırlar. Mesela işte büyük günahlar nedir? Bu zamana göre büyük günahlar nedir? Gibi. İznik Konsili'nde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Tanrı olduğuna karar verdiler. İznik Konsili'nin önemi budur. O tarihe kadar Hazreti İsa Tanrı mıdır, insan mıdır tartışırlarken o tarihteki toplantıyla İsa'nın Tanrılığına karar verdiler. Ondan önceki Hristiyanlar ne oldu? Onlar İsa'nın Tanrılığına inanmıyordu. Ya da Adem peygamberden itibaren o güne kadarkiler İsa'yı bilmiyorlardı. Onlar böyle bir Tanrı'ya inanmıyorlardı. O zaman onlar ne oldu? Allah onlara haksızlık mı yaptı? Onlar inanmaları gereken bir Tanrı'ya inanmamış oldular. Kafir olmuş oldular. O zaman Allah onlar haksızlık mı yaptı? İsa'yı iki bin sene evvel gönderdi. Ondan evvel de insanlar vardı. Onlar İsa'yı bilmiyordu haliyle. Ee, bunları cevabını veremezler. Her neyse sonuçta üç yüz yirmi beş yılında bir araya toplandılar ve İsa'nın tanrılığına karar verdiler. Halbuki İsa yemek yiyordu. Bir kadından doğmuştu. Tanrı yemek yemez. Yemeği acizler yer. Tanrı aciz olmaz. Tanrı kadından doğmaz. Kadını zaten kendi yaratmıştır. Kendi yarattığı kendinden evvel olamaz. Meryem ondan önceydi. İsa ondan doğdu. Tanrı yarattığından sonra mı dünyaya geldi? Böyle bir şey olamaz. Tanrı uyuklamaz. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Allah'ı uyku da tutmaz, uyuklama da. İsa uyurdu ve uyuklardı. Hazreti İsa Aleyhisselam'la ilgili Kur'an-ı Kerim ve kâne yekulâni ta'am diyor. Anası da kendisi de yemek yerlerdi. Yani tuvalete de giderlerdi. Tanrı böyle olamaz. Velhasıl İsa'nın olmayacağı ortadadır. Tanrı'nın başlangıcı olmaz. İsa'nın başlangıcı var. Tanrı ölmez, İsa ölür. Buna rağmen İsa'nın Tanrılığına karar verdiler. İşte bin yedi yüzüncü yılındayız şu anda. üç yüz yirmi beş eklerseniz iki bin yirmi beş yapıyor. Papa'nın gelmesinde bu önemli bir sebep. Yani e, illa başka siyasi bir sebep olmayabilir. Ama onun dışında Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılmasını mutlaka talep etmiştir Cumhurbaşkanı'ndan. Yıllardan beri bu bir meseledir. Yani Türkiye ile onlar arasında. Türkiye o e, Ruhban okulunu kapattı. E, yıllardan beri onun peşindeler. Onu mutlaka talep etmiştir. E, Talal Bedru meselesine gelince, Talal Bedru ilahisini kim söyledi ilk olarak? Peygamberimiz Medine'ye girerken, hicret, hicretin bitiminde Medine'ye vardı. Medine'ye girerken Medine'nin gençleri, çocukları, kızları Talal Bedru aleyne diye bu ilahiyi söylediler. Bedir dolunay demek. Talal Bedru aleyne, bizim üzerimize dolunay doğdu. Yani peygamberimizi kastediyor. Yani Talal Bedru ilahisi peygamberimize aittir. Papa gelince bunu okumak ne demek bu? Bedir o mudur? Dolunay Papa mıdır? Bu Papa'ya okunacak bir şey mi? Hazreti İsa'ya Allah diyen, Tanrı diyen, Tanrı'nın oğlu diyen, şirk içindeki insanlara Bedir mi diyorsunuz? Ha? Papa'ya nasıl olur da siz bunu okursunuz? Ondan sonra o kızlar orada Papa'nın elbisesi gibi elbise giymişler. Bir tanesi güya lafta başörtüsü, saçma sapan bir şey. Bir Müslüman kadın erkeklerin karşısında şarkı söyleyemez, ilahi de okuyamaz, konuşmaya benzemez. Konuşabilir ama şarkı söyleyemez. Bu Müslüman bir kadınsa nasıl bunu yapar? Diğer üç dört tanesi açık. Onlar da sonuçta Müslümanım diyen insanlardır. Onlar da buna dikkat etmek zorundalar. Ve neden onlara Papa'nın elbisesi gibi elbise giydirilmiştir? Ne yapılmaya çalışılıyor? Ve Papa'ya neden böyle yağcılık yapıyoruz? Neden böyle kırmızı halılar seriyoruz? Peygamberimiz ne yaptı biliyor musunuz? Peygamberimize geldiler Hristiyanlar. Başlarında alimleri vardı, piskoposları vardı. Necran Hristiyanları geldiler. Efendimizin huzuruna girecekleri zaman en güzel elbiselerini giymişler, ipekten elbiseler. Peygamberimiz onlarla görüşmemiş. Yüzünü çevirmiş. Gitmişler Hazreti Ebu Bekirlere, Ömerlere, Ali'lere. Demişler bizi, peygamberiniz bizi çağırdı. Şimdi görüşmüyor. Bu nasıl iş? Hazreti Ali ilim sahibi demiş ki siz çok lüks giyinmişsiniz. O bir peygamberdir, lüksü sevmez. Siz güya din adamısınız. Bu lüks nedir? Bunları çıkartın, adam gibi normal bir elbise giyin, o zaman sizinle görüşür. Öyle yapmışlar. Efendimiz görüşmüş. Adam gibi elbise giyince, o ipeklileri çıkartınca görüşmüş. Efendimiz onlara birkaç soru sormuş. Biraz evvel söylediklerimi. Diyor ki siz ne diyorsunuz İsa ile ilgili? Bakın Peygamberimiz gelen Hristiyanlara nasıl konuşuyor? Cumhurbaşkanı gelen Hristiyanların liderine ne yapıyor?
Farka bakın. Efendimiz diyor ki, ne diyorsunuz diyor siz İsa hakkında? Allah'ın oğlu mu diyorsunuz, ilah mı diyorsunuz? Evet diyorlar. Allah diyor rezzaktır, rızık verir. İsa ise merzuk idi, rızıklanıyordu. Öyle değil mi? Evet dediler. Böyle birkaç soru sordu Peygamberimiz. Hepsini evet, evet, evet demek zorunda kaldılar. Sonra gittiler istirahat edecekleri yere, onlara misafirhane yapmıştı Peygamberimiz, orada istirahat edecekler. Kendi aralarında konuşmuşlar. Demişler ki o piskoposları, alimleri, vallahi bu adam o peygamberdir. İncil'de o peygamber der. O peygamber gelecek, dinsizlerle savaşacak. Son peygambere o peygamber diyor İncil. Vallahi diyor bu o peygamberdir. Çok net konuşuyor, çok emin konuşuyor ve her dediği de doğru. E ne yapalım? İman mı edelim? Edemeyiz. Krallar bize çok mal mülk verdiler. Biz eğer ona iman edersek hepsini geri alırlar bizden. Biz ona iman edemeyiz. Onlar böyle kendi aralarında konuşurlarken vahiy geldi Peygamberimize Ali İmran suresinde. E, buyuruldu ki o ehli kitaptan gelen o Hristiyanlara de ki Teala gelin gelin. Ned'u ebnâena ve ebnâekum ve nisâena ve nisâekum ve enfusena ve enfusekum. Oğullarınızı ve oğullarımızı çağıralım. Siz de çağırın, bize çağıralım. Karılarınızı ve karılarımızı çağıralım. Siz de gelin, biz de gelelim. Sümme nebtehil. Sonra lanetleşelim. Ve nec'al la'netallahi alel kâzibîn. Allah'ın lanetini yalancıların üzerine kılalım. Kim yalancıysa onun üzerine Allah'ın laneti olsun diyelim. Rabbim dedi bana bu ayeti gönderdi bu gece. Ben de size söylüyorum. Gelin, karılarınızı çağırın, oğullarınızı çağırın, siz de gelin, biz de böyle yapacağız. Bu şu demek yani. Kim yalancıysa kökü kurusun. Karısı, oğlu, kendisi. Kökü kuruyacak yani. Bunu biliyorlardı. Bir peygamberle lanetleşen bir toplum kurtulmaz. Ödleri koptu. Dediler ya Muhammed sen çok ağır konuşuyorsun. Biz seninle lanetleşemeyiz. Lanetleşsene hadi. Hadi. Madem İsa'nın tanrılığından bu kadar eminsin. Haydi lanetleşelim. Yemek yiyor. Tuvalete gidiyor. Tanrı öyle mi? Bir kadından doğmuş. Tanrı öyle mi? Madem böyle eminsin, buyur lanetleşelim. Kim yalancıysa Allah'ın laneti onun üzerine olsun diyelim, onun kökü kurusun. Dediler biz bunu yapamayız. Biliyorlar peygamberdir. Şimdi bakın peygamberimiz onlara böyle davrandı. Akıllarına hitap etti. Akli deliller sundu. Ama böyle onlara güzel böyle törenlerle, mörenlerle falan filan hadi karşılamadı. Kırmızı halılar da sermedi. Hatta önce görüşmedi bile lüks giyindikleri için. Rahipsiniz. Bu lüks nedir?
Bu şekilde davrandı. Bugün de Müslümanların böyle davranması gerekmez mi? Hadi böyle davranamadınız, hiç olmazsa bu kadar yalakalık yapmayın. Talal Bedru nedir? Talal Bedru peygambere söylendi. Papaya mı söylendi? Bu elbiseler nedir? Papa'nın elbisesi gibi elbiseler. Lafa geldiğinde Cumhurbaşkanı onlardan bir batılı devlet başkanı falan geldiğinde karşılıklı otururlarken ayak ayak üstüne atarsa karşıdaki kişi, bizim Cumhurbaşkanı da hemen ayak ayak üstüne atıyor. Yani biz sizin karşınızda ezilmeyiz. Sen öyle yaparsan ben de böyle yaparım mesajı veriyor. Halbuki bu onların kültürüdür. Onlar babasının karşısında bile böyle oturur zaten. Sen öyle yapmana gerek yok ki. Herkes yanında olandan harcar. Onun kültürü budur. Sen eğer dik duruş göstermek istiyorsan, haydi işte böyle zamanlarda göster, hadi. Talal Bedri okutuyorsun. Her türlü izzet ikram, bu ne böyle? İsa'ya Tanrı diyen, Allah'a ortak koşanlara böyle bir izzet ikram olamaz. İnsanca davranabilirsin ama madem ki dik duruyoruz mesajı veriyorsun, buyur dik dur. Mesela konuşmanda de ki Hazreti İsa insandı, bir peygamberdi. Biz de ona böyle iman ediyoruz. Tanrı değildi, yemek yiyordu, tuvalete gidiyordu, kadından doğmuştu, doğum tarihi var, ölüm, ölümlü bir varlık. Tanrı olamaz. Dik durmak işte bu. İzzetli duruş işte, işte bu. Öyle onlar ayak ayak üstüne attığı zaman bizim de atmamız değil. O onun kültürü. Ben kendi kültürüme göre davranırım. Bir misafirin karşısında böyle oturulmaz ki, bizim kültürümüzde bu yok ki. Böyle yerlerde böyle davranıyorlar. Ondan sonra da papaya böyle davranıyorlar. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bu kabul edilemez. Orada o ilahilerin okutulması falan filan, bunlar çok iğrenç. Bunlar çok iğrenç. Efendim ne oldu? İlahi okundu, ne oldu yani? Anlamak istemeyene davul zurna az. Anlayacak adama sivrisinek saz. Burada bir e, aşağılık kompleksi görüyorum ben. Kendimizi onlara beğendirme gayreti görüyorum ben. Benim Rabbim ortak koşanlara neden böyle davranayım ki? Peygamberim ne yaptı? Benim Kur'an'ım ne yaptı? Kur'an onları hakka davet eder. Ey ehli kitap diyor Kur'an-ı Kerim. Ey ehli kitap. Onları hakka anlatıyor. Bizim tavrımız bu olmalıdır. İlahiler söyleyip gönderiyoruz. Bu tavrı kabul edilemez. Evet.